Pastacı kreması için gerekli malzemelerimiz 2 yumurta sarısı, 2 çorba kaşığı un, 2 çorba kaşığı nişasta, 4 çorba kaşığı toz şeker, 1,5 su bardağı süt. Pastacı kremamızdaki malzemeleri karıştırmak için öncelikle sütle başlıyoruz. Sonra şeker ve yumurtayı koyup önce karıştırıyoruz ki topaklanmasın unlu nişastayı koyduktan sonra. Tüm malzemelerimizi koyduktan sonra topaklanmaması için iyice karışana kadar karıştırıyoruz. Tüm malzemelerimiz iyice karıştı. Şimdi kısık ateşte ocağa alacağız. İstediğimiz kıvama gelene kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Ocaktan aldıktan sonra da soğutana kadar kabuk tutmaması için bir süre karıştırmaya devam edeceğiz. Kremamız iyice kıvama geldi. Şimdi soğuyana kadar dediğim gibi kabuk tutmaması için karıştırmaya devam edeceğiz. Daha sonrasında acil kullanmanız gerekiyorsa buzdolabında saklayabilirsiniz kullanana kadar. Pastacı kremamız hazır. Dolaptan çıkardık. Kabuk tutmaması için 5 dakikada bir karıştırarak soğuttuk. Şu an için kullanımınıza hazır.